Merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün denizin en güçlü ve en hızlı dostlarından biri olan köpek balığını tanıtacağım size. Köpek balıkları çok eski canlılardır. Yaklaşık 400 milyon yıldır okyanuslarda yaşıyorlarmış. Yani dinozorlardan bile daha yaşlılar. Onlar kemikten değil, kıkırdaktan yapılmış bir iskelete sahipmiş. Bu yüzden çok hafif ve hızlı yüzebiliyorlar. Bir köpek balığı çok uzaklardaki kan kokusunu bile duyabiliyormuş. O kadar hassas burunları var ki, denizdeki en iyi iz sürücülerden biri onlar. Gözleri gece bile görebiliyormuş. Hem avlanmakta hem de karanlık sularda gezinmekte çok iyilermiş. Ama korkmayın, her köpek balığı insanlara zarar vermez. Hatta çoğu sadece küçük balıklar ve deniz canlılarıyla beslenir. Bazı türler ise planktonla bile doyar. Biliyor musunuz? Bazı köpek balıkları hiç uyumazmış. Çünkü yüzmeyi bıraktıklarında nefes alamazlarmış. Devamlı yüzmeleri gerekiyormuş. Ben köpek balıklarını çok sevdim. Hem güçlüler hem de çok özel canlılar. Haydi siz de onları tanıyın ve sevin. Çünkü doğamızda her canlının yeri ayrı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. SketchySmiles. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.